Sizin mezhebiniz nedir? Sünni misiniz? Şafii misiniz? Hanefi misiniz? Şii misiniz? Alevi misiniz? Peki size şunu sorayım. Peygamber hangi mezheptendi? Peygamberimiz Sünni miydi? Peygamberimiz yoksa Şii miydi? Yoksa Hanefi miydi? Yoksa Şafii miydi? Yoksa Hanbeli miydi? Yoksa Caferi miydi? Yoksa Maliki miydi? Hangisiydi? Peygamberimiz bunlardan hiçbiri değildi. Bunların hepsi peygamberden yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz sene sonra ortaya çıkmış insan ürünü ve insan yorumlarından ibaret olan yollar. Peygamberin bu mezheplerle hiçbir ilgi ve alakası yok. Ve bu mezhepleri reddedecek. Eğer siz kendinize Şafii diyorsanız, düzgünüm. Peygamber sizi reddedecek. Sizin peygamberle çünkü hiçbir ilişkiniz yok. Eğer siz kendinize Hanifiyim diyorsanız, sizin peygamberle hiçbir ilişkiniz kalmamıştır. Siz peygamberden değilsiniz. Eğer siz kendinize Şii diyorsanız, siz peygamberden değilsiniz. Eğer siz kendinize Sünniyim diyorsanız, siz peygamberden değilsiniz. Eğer Aleviyseniz, peygamberden değilsiniz. Peki nasıl bu kadar net konuşabiliyorum? Nasıl bu kadar çok insan bu mezheplere bağlı ama peygamberden değil? Benim kanıtım Kur'an. Evet, şimdi size ayet okuyacağım. Ayetin yoruma, tevile, manipülasyona hiçbir e, şeye açık değil. Kendiniz dinleyin ve takdir edin. En'am suresi yüz elli dokuzuncu ayet. altıncı sure yüz elli dokuzuncu ayet. Açın herhangi bir meal okuyun. Açın Google'dan bakın. Ee, Rabbimiz bize internet nimeti bahşetmiş. Bütün Kur'an'ı internetten bulabilirsiniz. Hem de saniyeler içerisinde. Açın En'am suresi yüz elli dokuz deyin. Direkt karşınıza çıkacak. Şimdi şöyle söylüyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kendilerini mezheplere bölenler senden değildir. Peygamber'e diyor ki kendilerini mezheplere bölenler senden değildir. Ben size soruyorum, peygamberin zamanında mezhep mi vardı? Yoktu. Tek yol vardı. Peygamber gösterdi ve bütün müminler de o yola uydu. Bir tane kitap vardı. O kitaptan gösterdi, o kitabı vaaz etti ve insanlar o kitaba uyunca hiçbir mezhep yoktu. Belli ki bu peygamberden sonra e, çıkacak mezheplere işaret ediyor. Çünkü Allah biliyordu sonradan mezheplerin uydurulacağını, sonradan dinin parça parça edileceğini Yüce Allah biliyordu.
Ve bu ayette bizi bin dört yüz yıl öncesinden uyarıyor. Ayet devam ediyor. Diyor ki onların yargısı Tanrı'ya kalmıştır. Sonra o onlara yapmış oldukları her şeyi bildirecektir. Evet, işte benim kanıtım bu. Kendilerini mezheplere bölenler senden değildir diyor. Eğer siz Sünniyseniz peygamberden değilsiniz. Siz Hanifiyseniz peygamberden değilsiniz. Siz Şafiiyseniz, Malikiyseniz, Hanbeliyseniz, Caferiyseniz, Aleviyseniz, siz peygamberden değilsiniz. Bunları terk etmeniz lazım. Peki nedir, nedir tek yol? Tek yol, peygamberin de uyduğu yoldur. Peygamberimizin de uyduğu yoldur. Nedir o yol? Kur'an bize bunun da cevabını veriyor. altıncı surenin yüz altıncı ayetinde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Peygambere hitap ederek şöyle söylüyor. İttebi mâ uhye ileyke min rabbike. Rabbinden sana vahyedilene uy. Başka bir ayette şöyle buyuruyor Rabbimiz. Peygambere yine emrediyor. Ve enihkum beynehum bima enzelallahi. Onların arasında Rabbinin sana vahyettiğiyle hükmet diyor. Yani Kur'an'la hükmet diyor. kırk sekizinci ayette beş kırk sekizde Kur'an'dan bahsediyor. Sonra onu destekler, e, destekleyecek şekilde diyor ki onların arasında Kur'an'la hükmet diyor. Kur'an'ın birçok ayetinde Kur'an tamdır, detaylıdır, hiçbir eksik yoktur diyor. Sizin mezhepleri tamamen terk etmeniz ve sadece Kur'an'a sarılmanız lazım. Allah'ın ipine sarılmanız lazım. İnsanların ipine değil. İnsanların ipine sarılmamanız lazım. Tek yol, doğru yol Kur'an'dır. Çünkü başka bir ayette diyor ki, ben sizi Kur'an'dan sorumlu tutacağım diyor. Yüce Allah bunu söylüyor. Sizi mezhepten sorumlu tutmayacağım diyor. İşte e, Hanifi misin? O halde sen doğru yoldasın. Sünni misin? Sen doğru yoldasın. Şii misin? Sen doğru yoldasın demeyecek size. Kur'an'a uydunuz mu, uymadınız mı? Açacak Kur'an'ı, şu ayette bu yazıyordu. Uydun mu? Çelişiyor muydun? Nasıl bir hayat sürdün? İbadetlerini nasıl yaptın? Kur'an'a uygun muydu? Bu sorulacak size. Ve kendilerini mezheplere bölenler kesinlikle peygambere ait değildir. O yüzden e, sadece Kur'an'ı takip etmemiz gerekir. O mezheplerdeki insan yapımı, e, kuralları, yasakları, insanların oluşturduğu Allah'ın hükmünün yanına e, koydukları hükümleri terk etmemiz lazım. Bu şirktir. Bu insanları, şeytanın kullandığı insanları şirk edinmektir. Araştırın mezhepleri. Kur'an'ın yanında bir sürü haram, helal, yasak koyuyorlar. Mesela en basitinden beslenme yasakları. Kur'an'da dört tane varken mezheplere göre bir sürü yiyecek haram. Bu ayrı bir konu. Bununla alakalı bir video yapacağım. Bu zaten tamamen mezhepleri ifşa ediyor. Şimdi size bir ayet daha okuyacağım. Rum suresinin otuz ikinci ayeti, yani otuzuncu surenin otuz ikinci ayeti. Şöyle söylüyor Rabbimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dinlerini mezheplere bölenler gibi putperestliğe düşmeyin. Her fırka sahip olduklarıyla seviniyor. Değil mi? Baktığın zaman Şiiler diyor ki biz haklıyız. Aleviler diyor ki biz haklıyız. Muhammed Ali'nin yolu diyor, diyorlar. Bakıyorsunuz, bırakın bu ana mezhepleri, adam diyor ki Nakşibendi tarikatının Halidi kolunun bilmem şu meşrebinden olanlar cennete girecek diyor. Melekler onlara sorunca, ha sen bu koldan mısın? Tamam geç. Cennetin kapıları sana açılır diyor. Yüce Allah diyor ki her fırka sahip olduklarıyla seviniyor. Nurculara bakıyorsun, onlar biz hak yoldayız. Nur talebeleri imanla kabre girecek diyor. Said Nursi diyor bunu. Her fırka sahip olduklarıyla seviniyor. Tarikatlara bakıyorsunuz, onlar kendi yaptıklarıyla seviniyor. Herkes haklı. Enteresan bir şekilde herkes haklı. Peki kim haklı? Nasıl bileceğiz? Yani kimin haklı olduğunu nasıl bileceğiz? Kim haklı? Kur'an haklı. Kur'an'a sarılmamız lazım. Çünkü herkesin de kabul ettiği kaynak Kur'an'dır. Ve üzerinde tartışma yoktur Kur'an'la alakalı ama hadisler konusunda bir sürü tartışma var. Şiilerin hadisleri farklı. Ehl-i sünnetin kabul ettiği hadisler farklı. Hadislerin kendi içerisinde bir sürü kategorisi var. Mevzu hadis, zayıf hadis, mütevatir hadis, sayıları belli değil. Ama tartışılmayan bir konu var, Kur'an. Allah'ın ipi tartışılmaz, sağlamdır. O yüzden bizim Allah'ın ipine sımsıkı sarılmamız lazım. Mezhepler insan ürünleridir. Peygamberle hiçbir alakası yoktur. Peygamberle hiçbir alakası yoktur. Evet, ayeti okudum, duydunuz. Kendilerini mezheplere bölenlerin seninle hiçbir alakası yoktur. En'am suresi yüz elli dokuz, açın okuyun. Bana inanmayın. Tekrar ediyorum, bana inanmayın. Ayeti açıp okuyun. Kendi gözlerinizle şahit olun. Yüce Allah diyor kendi, kendilerini mezheplere bölenler gibi olmayın. Her fırka kendi sahip olduklarıyla seviniyor. Şimdi Kur'an'a mı uyacaksınız yoksa atalarınızdan aynen aldığınız